Selamünaleyküm. Привіт. Ee, bu videoda Ukrayna Diaspora Kimliği almış olarak karşınızdayım. Burada detaylarını göstereceğim yine size. Ee, geçen sene bu zamanlarda başvuruda bulunduk. Bu başvuruyla alakalı sizlere videoda paylaşmıştım. Gruplarımızda da paylaşmıştık. Ee, Kırım Tatarlarını tanımış olan hak, bu Ukrayna Diaspora Kimliği önemli. Ne konuda önemli, neler gerekir, ne gerekli değildir. Ee, size bu süreci anlatmaya çalışacağım elimden geldiğince. Teknik olarak e, destek almaya çalışıyoruz. Ankara Kırım Derneğimizden sağ olsunlar. Çok bize bu konuda yardımcı oluyorlar. Yine Ukrayna Konsolosluğundan destek oluyorlar. Ee, bu kimliğin anlamı ne? Bu videoda onu detaylandıralım. Bir sonraki videoda e, başvuru belgelerini tekrar sizlere tanıtacağım. Ve seri benim niye başvuru yaptığımı, Kırım Tatar Türklerinin gelecek için ne ifade ettiğini anlattığım video ile devam edecek. Belki sürece göre e, videolar devam eder, etmez. Onu hep beraber yaşarız. E, lütfen diğer videoları da izleyerek destek olun ve çevrenize yaymaya çalışın. Önemli bir şey. Belki çok e, değer vermemişiz gibi gözükebilir ama işin gerçek e, realitesini gördüğünüzde bence o kadar da kötü düşüneceğiniz bir durum değil. Detaylandırılabilir, tartışabiliriz de. Şimdi kimlik üzerine gelelim. Kimliğin asıl amacı e, herhangi bir Ukrayna vatandaşına ait hak ve özgürlüklere sahip oluyorsunuz. Bunda sadece e, seçme ve seçilme hakkınız yok. Onun haricinde oradaki ticaret yapmanızdan tutun, e, oradaki giriş çıkışlardaki problemsizliğiniz, oturma izninizin olması sayesinde çalışma iznini rahatlıkla kurabileceğiniz gibi e, bütün detaylara baktığınızda aslında birçok şey var. Bunları da e, size zamanla yine paylaşırım. Veyahut da özel olarak da yine bize danışabilirsiniz. E, dediğim gibi Ankara bu anlamda e, Kırım Tatarları Derneği anlamında genel merkezi olduğunu gerçekten gösterdi bir kere daha ve e, ilgi alaka çok iyi. Orada özel isme de girecek olsam Emre Bey'in de ilgi alakası yine başkanımızın olduğu kadar e, değerlidir bizim için. Bu konuları da diğer videolarda gireriz kısmet olursa. Şimdi kimliğin asıl amacı ne dedik? Ee, Ukrayna vatandaşına, Ukrayna vatandaşlarının ait olduğu hak ve özgürlüklere sahip olacaksınız. Madde madde açıklayayım bunları. Normalde bunların hepsi zaten e, aşağıda linklerini atarım. Normal Google'da dahi aratarak, yani Ukrayna Diaspora Kimliği olarak yazdığınızda direkt karşınıza çıkacak maddeler. Ben bu maddeleri tekrar tekrar söylüyorum ki bazılarımız okumayı çok sevmiyor herhalde. <laughs> Bazılarımız, şuradan söylüyorum. Destek görmeye çalıştığım hiçbir şeyde bu kimlikle alakalı Tam bir destek göremiyorum. Halkımızdan, diasporadan bahsediyorum. Üst mercilerden bahsetmiyorum. Halkımız e, biraz uzak oynuyor bu işlere ama bir dinleyin, nedir ne değildir bilin. İster alın ister almayın, yine inisiyatif sizde olmuş olsun. Şimdi e, bu kimliğe sahip olduğumuzda neler oluyor? Vize rejimine tabi bir ülke vatandaşı iseniz herhangi bir vizeye gerek olmaksızın beş yıl süreyle Ukrayna'da oturma hakkı. Yani biz zaten Türkiye'deysek Türkiye ile Ukrayna arasında vize e, problemi olmadığı için bu bizi bağlayan bir durum değil ama farklı Ukrayna ile vize problemleri olan bir ülke ise mesela bunda e, size herhangi bir vize veyahut da e, pasaportunuza vize gerektirmeden işleminizi görüyor. Bu bizi geçtiğimiz bir iş. Ama bizi etkileyen noktası ne? Türkiye'deki Türk vatandaşları için söylüyorum. Türk vatandaşlarının Ukrayna'da vizesiz olarak altmış gün kalma ve yüz seksen gün içinde de doksan günü aşmama gibi süre kısıtlamaları var normalde. O kısıtlamalardan muaf olmuş oluyorsunuz. Kendisiyle birlikte e, ben yani benimle beraber eşim ve çocuklarım da yine bu haklarından yararlanabiliyor. Benimle beraber giriş yapmak kaydıyla yalnız. Benimle beraber girdiklerinde herhangi bir e, oturum hakkına sahip birisi gibi davranabilecekler. Daha sonra Ukrayna'da her türlü mal varlığı edinme, iş bulma ve iş yeri açma ve işletme hakkı. Buradaki önemli detaylardan birisi Ukrayna yasalarında e, bazı bazı ticaretler yabancılara kapalıdır. İşte bunun sayesinde, bu kimlik sayesinde bunu aşmış oluyoruz. Ne demek bazı, e, mesela tarım daha kapalı bir ticaret anlayışları vardır. En azından bu tarımı aşmış olabiliyorsunuz gibi, yani özel şahsa özel araştırırsanız herkese göre değişik bir güzellik sağlamış oluyor diaspora kimliği sayesinde. E, bunlardan muaf olabilirsiniz. En azından bazı e, ticari ve yasal prosedürlere takılmamış oluyorsunuz. Yine e, herhangi göçmen kotasına tabi olmaksızın, yani ne demek bu? Mesela Ukrayna normalde sene içerisinde bin tane göçmen alıyorsa biz başvurduğumuzda herhangi göçmen kotasına takılmadan ben, eşim ve çocuklarım dahil olmak üzere e, vatandaşlık hakkını alabiliyoruz. Yine vatandaşlık geçişlerde normalde Ukrayna vatandaşlığının, e, Ukrayna hükümetinin bir prosedürü vardır. Ukraynaca bilmeniz gerekir. E, yine bu dil yeterlilik sınavından muaf tutulacaksınız. Bu videoyu biraz kısa geçeyim. Hemen sonuna bağlayayım. Daha sonraki videolarda biraz daha detaylı bir şeyler konuşmak isterim. Ee, Ukrayna diaspora kimliği taşıyanlar diledikleri zaman Ukrayna vatandaşlığına geçebilir. İstemeleri durumunda eş ve çocukları da bu hakka sahiptirler. Ancak Ukrayna kanunlarına göre çifte vatandaşlık mümkün olmadığından diğer ülke vatandaşlığından ayrılması zorunludur. Bu ibareyi de özellikle koyuyorum. Bu ibarede e, Normalde genel internette bulacağınız Ukrayna Diaspora kimliğinde beş yıl bize hak tanındığı söyleniyordu ama kimlik geldikten sonra öğrendim. on yıl şu anda bu hakkımız var. Yani on yıl içerisinde seçim yapabiliyoruz. Türk vatandaşlığına kalmak veya da Ukrayna vatandaşlığına geçmek gibi. Ama bu on yıllık süreçte istediğimiz şekilde e, çifte vatandaşmış, çifte vatandaşmış gibi bir ilgi, alaka <laughs> görüyoruz şu anda. Şu anda da hala görüyoruz. Sağ olsunlar. E, bu konuları detaylandıralım. Diğer videolarda yavaş yavaş başıma neler geldikçe hepsini sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Paylaşacağım kısmet olsa. İyi günler.